Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar Muğla Köyceğiz, e, Yangı'dayız. Ee, burada on dönüm bir arazinin e, iki bin dokuz yüz yirmi metrekare hisse sahibinin yerini tanıttık. E, tanıtımı için geldik. E, arka, e, arazi içerisinde üç hissedarı olan e, kişi başına düşen iki bin dokuz yüz yirmi metrekarelik bir alan. Bizim tanıtımını yapacağımız yer e, hissedarlardan bir tanesinin iki bin dokuz yüz yirmi metrekare e, yerinin tanıtımı. Ee, arkadaşlar içerisinde e, yapı kayıt belgeleri alınmış e, konut ve ticari alanlar var. E, hepsini tek tek göstereceğim size. Ve çekimi yaptıktan sonra da mal sahibiyle e, yer hakkında e, küçük bir söyleşi yapacağız. E, izlediğiniz e, için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. E, vakit kaybetmeden videoma geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, tanıtımını yapacağımız yer burası. Şu evde dahil içerisine, e, girişi buradan. E, önü arkadaşlar yol, parke yol. E, Muğla Fethiye e, yolu, şu görmüş olduğunuz tabelaların olduğu yer. Buraya yaklaşık olarak yüz elli iki yüz metre uzaklıkta. E, o yol şu şekilde e, Muğla Marmaris tarafına gidiyor. E, bu tarafa gittiğinizde de e, Ortaca, Dalaman, e, Fethiye istikametine gidiyor. E, bu tarafta Köyceğiz'e gidiyor arkadaşlar. Bu tarafta Köyceğiz'e gidiyor. Buranın Köyceğiz merkeze yaklaşık uzaklığı bir dört kilometre civarında, üç buçuk dört kilometre civarında. Şimdi e, içeriye girip içerinin tanıtımını yapmaya başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Trafiği gayet iyi durumda bir yol. Yani işlek bir cadde üzerinde. Zaten tanıtımını yapacağımız yerin alt katı ticari olarak geçiyor arkadaşlar. Üst katı konut, alt katı ticari olarak geçiyor. Bakın şurası mermerlerin olduğu yer değil. Onun bu tarafı. Şurası ticari alan geçiyor. Üstü ev geçiyor. Ee, yani cadde üzeri olması, işlek olması, e, alacak kişi eğer işletme de yaparsa e, konum olarak güzel bir yerde. Evet, şimdi içeriye girelim. Arkadaşlar dediğim gibi on dönüm içerisinde iki bin dokuz yüz yirmi metrekare e, tek hissedarın hissesine düşen toplam üç hissedar var. E, aralarında rızayı taksim yapılmış e, ve herkesin payına iki bin dokuz yüz yirmi metrekare, yani net bir ölçüm yapılarak pay edilmiş. E, yol payı kalan kısma da e, arazi içerisine iki tane yol koymuşlar. Yolun bir tanesi buradan geçiyor arkadaşlar. Hemen girişte. Hemen girişte e, sağ tarafta buradan devam ediyor. Ve arazinin bittiği yere kadar diğer sokağa bağlanıyor. E, diğer yolda e, arazinin öbür tarafına, yani on dönümün içerisinde iki tane e, yol verilmiş. E, bu satışını yapılacak olan e, tanıtımını yaptığımız yerin e, hemen girişte sağ tarafında e, yol var. E, sonrasında arkadaşlar sulama kanalı var. Bakın. Şurada sulama kanalı var. Yol geçiyor. Sulama kanalının üzerinden çapraz geçiyor. Ee, yani arazinin yarıdan fazla kısmında sulama kanalı arazinin iç kısmına kalıyor. E, bu da iyi bir şey. Önce onu göstermek istiyorum. Bakın. Şuradan sonra bu sulama kanalı. Bu sulama kanalı genişliğini de göstereyim size. Evet. Bu taraftaki sulama kanalı e, diğer arazide kalıyor. Burası da sol taraftaki arazide kalıyor. Yani tanıtımını yaptığımız e, arazide kalıyor. Yol buradan geçiyor arkadaşlar. Bu kanalın dibinden geçiyor sağ tarafında. Yani kanalın arazinizin içerisinden geçmesi güzel bir şey. Yani sonuçta e, akan bir suyunuz olacak orada. Arkadaşlar içerisinde e, çeşitli meyve ağaçları var. Mandalinası, e, narı, cevizi. Bakın şöyle büyük iki tane e, ceviz ağacı var. Yani ticari anlamda değil de e, kullanan kişinin tüketimi anlamında e, çeşitli meyve ağaçları var. E, bahçesini yapmış.
Yani çok güzel. Şehrin çok uzağında değil, şehre çok yakın. Ama şehir gürültüsünden de uzak bir yer. Yani şöyle arazi girişte arkadaşlar, şu biraz önce göstermiş olduğum beyaz binanın yola bakan tarafında alt katı ticari geçiyor. Üst katı da e, konut geçiyor. Burada bir tane var. Yani bir ticari bir konut orada var. Şurası konut geçiyor arkadaşlar. Yapı kayıt kullanım belgesi var. Bir de burası e, konut geçiyor. Yani bu arazinin içerisinde toplam üç tane konut, bir tane ticari alan var. E, şimdi mal sahibiyle e, buradaki konutların metrekarelerini e, konuşacağız. E, evrak üzerinden gördüğümüz şeyleri size e, aktarıyor olacağım. Ayrıyetten de mal sahibiyle küçük bir e, söyleşi yapacağız. Yani yerin durumu arkadaşlar, içeriye falan girdiğimde zaten hep ağaçlar olduğu için yani çok da fazla içeriye girip bir şeyleri göstermek e, size fikir vermeyecektir. Asıl fikir e, e, videonun sonunda drone görüntülerinden aldığınız e, görüntüler olacaktır. Yani etrafı nasıl, civarı nasıl, e, caddeye olan uzaklığı, ki caddeye uzaklığı değil zaten, caddeye e, sıfır. E, Muğla Fethiye Karayolu'na ne kadar uzak, e, Köyceğiz'e ne kadar uzak, etrafındaki yerleşim nasıl, drone görüntüleri bunun için size çok güzel fikir vereceğini düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, drone çekimlerimizi yaptık. Ee, küçük bir de arazinin içerisini e, gösteren bir e, nacizane çekim yapmaya çalıştım. Videonun başında da dediğim gibi e, mal sahibiyle beraberiz şu anda. Ee, ona kafama takılan soruları sorup burayla alakalı e, bilgi alacağım. Ee, Osman abi hoş geldin kanalımıza.
Sağ ol abi.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyi şükür, sağ ol. Sizler sorarsınız.
Teşekkür ederim. Abi e, bizleri buldun, yerimizi çek dedin, tanıt dedin.
Hı hı.
Geldik biz de.
Evet.
E, drone görüntülerimizi çektik. E, içeride de küçük bir çekim yaptım. E, şimdi ben çekimleri yaptım. Sen bana evrakları gösterdin ama abi şimdi ben evrakları da e, izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. E, sonrasında da sana birkaç sorum var.
Tabii.
E, şimdi burası on dönümün içerisinde e, on dönümlük bir arazi ve üç kardeştiniz.
Evet. Evet.
E, paylaştınız.
Aynen doğrudur.
Rızayı taksiminizi yaptınız. Herkes e, payına düşene razı oldu ve e, sorgusuz sualsiz herkes satış hakkı e, almakla yetkilendirildi.
Aynen.
Yetkilendirildi. Doğru mu?
Evet.
Şimdi abi e, şöyle evraklar üzerinden gitmek istiyorum ben. on bin altmış beş metrekarelik bir yerinizde sizin hakkınıza düşen iki bin dokuz yüz yirmi nokta on yedi metrekare.
Evet doğru.
Ee, şimdi bunun içerisinde e, bir tane ticari, üç tane de konut yapı kayıt belgesi var.
Evet.
Doğru mu? Şimdi hemen ona geçmek istiyorum.
Doğrudur.
Bu arada arkadaşlar Rızayı Taksim e, yapılmış. E, arazinin şekli, e, yolu, her şeyi çizilerek e, resmiyete binilmiş. Rızayı Taksim'le alakalı herhangi bir sorunumuz yok. Evet. Bu tapumuz. Şimdi yapı kayıt kullanım belgelerimiz var. Abi kırk altı metrekare e, bir yapı kayıt belgemiz var. Bu içerideki küçük olan yer, değil mi?
Evet. Aynen.
E, oranın elektrik ve su aboneliği de var.
Var.
E, onunla alakalı herhangi bir su.
Onun yok.
Pano vardı üzerinde, elektrik panosu.
Şu evdeydi o. Ben oraya geçirttim onu.
Ha. Ama bu e, arazinin içerisinde üç tane e, elektrik abonesi var.
Elektrik.
üç tane de su abonesi var.
Evet.
Bir tane de dinamosu var. Doğru mu?
Evet.
E, ve kanalı da zaten ben videonun başında anlattım.
Var. Bir tane sanayi abonesi var.
Sanayi, evet, elektrik sanayi abonesi var bir tane de. E, arkadaşlar arkadaki küçük olan yer kırk altı metrekarelik bir yapı kayıt kullanım belgesi var. E, yüz on metrekarelik bir yapı kayıt kullanımı var. Bu konut artı ticari, karma diye geçiyor arkadaşlar. Yani alt katta göstermiş olduğum size dükkan ticari olarak yapı kayıt belgesi var. Üstündeki şu anda burada e, terasında oturduğumuz evde e, konut e, yapı kayıt belgesi var. İkisi tek bir yapı kayıt belgesi içerisinde. Bir tane de doksan altı metrekare var abi.
Evet. Şu eski ev.
Bu da şu hemen ben merdivenlerden çıkarken aşağıdaki bu evin hemen altında arkadaşlar. Onu da zaten videoda göstermiştim. Ee, yani üç tane yapı kayıt belgemiz, bir tane de ticari kullanım için yapı kayıt belgemiz var arkadaşlar. Ee, Rızayı Taksim sözleşmemiz var. Bununla alakalı kimse yok. Yani üç hissedarın üçü de e, rızasına razı olduğuna dair e, evrak yapmışlar. Rızayı taksim işlemlerini yapmışlar. Ve evraksal olarak herhangi bir sıkıntısı olmayan bir yer arkadaşlar.
Yok.
Yani hisseli ama hissedarlar arasında gerekli resmi işlemler yapılmış. O yüzden herhangi bir e, sıkıntısı yok. E, şimdi abi ben şeyi sormak istiyorum sana. iki bin dokuz yüz yirmi metrekare içerisinde e, ticari ve konut e, yapı kayıt e, kullanımları olan e, bir yeriniz var.
Evet.
E, buradaki siz burayı şu anda herhalde bir ticari olarak kullanmıyorsunuz değil mi? Kendiniz kullanıyorsunuz burasını.
Evet. Kendim kullanıyorum.
Oturmak için kullanıyorsunuz.
Evet.
Zaten e,
Aşağıda kiracı var iki tane.
iki tane kiracınız var.
He, evet.
Evet, anladım. E, ben içerideki şeyleri sordum arkadaşlar. Hani ne kadar ağaç var, nedir ne değildir. E, Osman Bey çok hani böyle net bir sayı bilmiyor ama işte içinde ceviz, e, değil mi? Mandalina, zeytin.
Zeytin.
E, sadece kendi kullanımlarına tahsis edilmiş bir şey arkadaşlar. Yani ticari anlamda hani öyle çok bir e, ağacı yok ama e, ortalık çok yeşil zaten gördüğünüz gibi. Ee, Osman abi yani hani benim sana aslında çok da fazla soracağım bir şey yok. Çünkü evraklar her şeyi anlatıyor.
Evet.
Ee, çekimlerimizden de zaten e, yerin durumuyla alakalı e, fikir sahibi olabilirler. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar abi. Senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Alana hayırlı olsun.
<laughs> Değil mi? <laughs> Peki bizi nasıl buldun abi? Yani, yani daha doğrusu bizim burayı niye çekmemizi istedin? Videolarımızı falan mı izledin? Nasıl oldu?
YouTube'da videolarını izledim.
Evet.
Birkaç arkadaşa sordum.
Evet.
Dürüsttür, sağlamdır dedi.
Anladım. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz abi. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz abi.
Küçük oğlum tavsiye etti.
Anladım. Anladım. Çok çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hani biz de elimizden geleni e, yapmaya çalışacağız. Zaten arkadaşlar hani yerin e, durumunu, her şeyini anlatmaya çalışıyoruz. Mal sahipleri kabul ederse videoda onlarla röportaj da yapıyoruz. Yani bizim tamamen amacımız dışarıdan buraya gelecek olan insanlar buraya gelmeden önce e, burası nasıl bir yer, nasıl bir yeri e, pazarlıyoruz, durumları nedir? E, açık açık onları e, anlatmak tamamen niyetimiz. E, Abi çok çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
E, bizi e, kabul ettiğin için. E, Allah razı olsun.
Seni yorduk, hakkını helal et.
Helal olsun abi. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı e, ve bizleri takip etmeyi lütfen e, unutmayın. E, eğer bu tarz e, ya da buna benzer yerlerde araştırmalarınız varsa, arayışınız varsa e, bizimle irtibata da geçebilirsiniz. E, elimizden gelen e, yardımı göstermek için biz buradayız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.